Selam YouTube. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım herkesin keyfi yerindedir. E, bugünlerde e, on sekiz inç durban jant e, kullanma fırsatı buldum. Bir tanıdığımın arabası vasıtasıyla. Size kendi deneyimlerimi söylemek istiyorum on yedi Dijon janta göre. E, bildiğiniz gibi Golf yedi e, Highline bir dört T S I e, vardı. üç yıl boyunca, hatta üç buçuk yıl boyunca e, bu araçla vakit geçirdim. Ve son derece güzel ve keyifli bir araçtı. Üzerinde Highline standart jantları, on yedi inç Dijon jantlar vardı. E, iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi ebatlarıydı. E, iki üç gün önce, e, birkaç kere yine Durban jant bir iki T S I'de kullanma fırsatı buldum. E, şundan bahsetmek istiyorum. bir iki T S I, e, iki kere kullandım bugüne kadar. E, neden bunun, e, açıklama gereği duydum? Şimdi on yedi jantlı versiyonunda, e, bir dört T S I'ye göre konfor seviyesi, e, benzer. Benim kendi Dijon aracıma göre bahsediyorum. E, Durban janta geçtiğinde bir iki T S I'da konfor seviyesinde, e, yani belirgin bir azalma söz konusu. Niye bir iki ve bir dört T S I olarak ayırdım? Çünkü bir ikilerde bildiğiniz gibi arkada torsiyon çubuğu var. Tam bağımsız, e, değiller. E, bu nedenden dolayı bir dört T S I'de tam bağımsız olduğu için belki de, e, bu konfor seviyesini etkileyebileceğini düşündüm ve sizi yan-, sizi yanlış yönlendirmek ve yanıltmak istemediğim için bu ayrımı söylüyorum. E, konforunuza eğer çok düşkünseniz, e, on sekiz inç durban jant önermiyorum. Fakat dışarıdan çok güzel gözüküyor. E, şu an resimde gördüğünüz on sekiz inç durban jant. E, şurada Dijon jantı göstereyim. Benim de kullanmış olduğum, uzun zaman kullanmış olduğum Dijon jantım. E, son derece memnundum, e, jantlarımdan, görüntüsünden de memnunum. Fakat, e, ne kadar güzel olursa olsun bir durban jant gibi gözükmüyor yani. Şuna bakar mısınız? E, bir de durban jantta, e, anlatmak istediğim ve açıklamak istediğim birkaç, e, özellik var. Durban jantla gelen araçlarda, e, spor süspansiyon birlikte geliyor. Durban jantı aldığınızda, e, en azından golflerde bahsediyorum, Spor, spor süspansiyonla birlikte geliyor. Çünkü eğer spor süspansiyon almazsanız, e, şöyle arka tekerleri biraz daha göstereyim resimde. E, şöyle şu açıklık mesafesi araba, e, biraz daha, e, değişik duruyor ve oturaklı durmuyor. Hani leylek gibi tabir ederler ya eski marka, e, bu Kartal ve hani yeni markalarda da var. E, leylek gibi öyle arkası yukarıda duruyor. Bu nedenden dolayı spor süspansiyonu aldığınızda araba jantlara son derece, e, çamurlukların içerisinde son derece böyle asimetrik ve güzel, e, duruyor. Asimetrik doğru bir kelime oldu mu bilmiyorum ama simetrik diyelim, yani güzel duruyor. E, bu nedenden dolayı E, durban jantı sonradan takacak arkadaşlar da e, yani mutlaka artık süspansiyon, spor süspansiyon, spor yay denilen e, en azından bunu değiştirmeleri gerekiyor. Bu nedenden dolayı böyle bir video yapmak istedim. E, bunu yeni tecrübe ettim. Yani gerçekten e, belki de çok zor bu üç aracı da kullanmak. bir nokta dört T S I'nin on yedi jantlısını, bir nokta iki T S I'nin hem on yedi jantlısını hem on sekiz jantlısını kullanmak. E, bu, bu kadar araç temin etmek, farklı çeşit araç temin etmek zor. E, ben e, şansa denk geldiği için arkadaşlarımdan kullandım. Bu nedenden dolayı böyle bir tecrübeye sahip oldum ve bu tecrübeyi sizlere aktarmak istedim. E, ve bunu da videoya çekip siz değerli arkadaşlarımla paylaşmak istedim. E, umarım e, videomu beğenirsiniz ve sağlıklı olur. E, hala abone olmadıysanız e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız like butonuna basın. E, böylelikle yeni daha çok video gelme olasılığını artırın. E, çünkü gerçekten videoların beğenildiğini gördüğümde ben de hani daha böyle motive oluyorum. Daha hani daha çok video yapmak istiyorum. E, şimdilik sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.